Bu sosis balon gibi şişti. Çok komik. Ay şuna baksana, bağlayabilecek misin? Kapat, ne yapıyorsun? Kapat, kapat. Kendi kendine açılıyor. <laughs> Her taraf su oldu. Çocuklar 200 tane su balonumuz var. Damacanaya su doldurduk. Şarjlı su pompamız var ve burada çok güzel rengarenk bir havuzumuz var. Gördün mü Tufan? Su balonlarını doldurup içlerine su koyduktan sonra bu havuzun içine atacağız. Sonra sen patlatacaksın, tamam mı? Merakla bakıyor, görüyor musun Eylül? 200 tane su balonu. Dök bakalım buraya. Oo, nereye çıktın? Şaşkın masanın üstüne çıktı. Hayır hayır Tufan çıkamazsın. Damacanayla birlikte yere düşecek şimdi şaşkın. Evet onu şişireceğiz ama hayır hayır bekleyin, Tufan'ın kafasına gelecek şimdi. Önce Tufan'ı yere indirmemiz lazım. Aç bakalım Poyraz bu sefer su dolduracak mı? <gasps> Gördün mü Tufan? Su dolduruyor. Ay, ne yaptın? Kapat şaşkın, kapat, ne yaptın? Ay inanmıyorum, ay, kapatın, ne yaptınız? Her taraf su oldu. Şimdi yeni pembe taktık. Sakın. Oo, ne oldu Tufan? Oo, gördün mü nasıl doluyor? <gasps> Sakın suyu kapatmadan balonu çıkarmayın dedim. Şaşkın ördek. Son anda kapattım biliyor musun? Şişirdiğimiz su balonlarını bu havuzun içine atıyoruz. Hadi Poyraz yenisini şişir bakalım. Tufan biraz sonra hepsini patlatacak. Havuzun içi su dolacak. Şişir şişir, daha var. Daha var, bas bakalım düğmeye, sakın çıkarma, tamam mı? Evet 1, 2, 3 kapat. Tamam bu kadar yeter. Şimdi Eylül sen tak bakalım yenisini. Mor tak, tamam mı bu sefer? Pembe yaptık, mavi yaptık, yeşil yaptık. Sıra morda. Gördün mü Tufan çok tatlı. Evet gördün mü, çok tatlı doluyor. İçindeki su baloncuğuna bak. Tamam yeter bu kadar. Evet çıkardık şimdi. Tufan gördün mü? Çok güzel oldu. Hayır patlar. 200 tane su balonunu nasıl şişireceğiz biz? Baksana Poyraz. Nasıl dolduracağız biz bu havuzun içini böyle? 5 tane yapabilmişiz daha. Hadi beyazı şişiriyoruz şimdi. Sakın bırakma, tamam mı? Çok tatlı ya. Çok güzel oluyor. Evet baksana şuna. Evet yeter. Su damlacığı gibi oldu. Şekle bak. Bunu dondurursak aynı su damlacığı şeklinde kalacak. Evet bir gün su balonlarını donduralım, tamam mı? Isırma şaşkın, bağlayacağız onu. Şişiyor, çok tatlı. Ay içindeki baloncuk dans ediyor, şuna bak. Tamam yeter bu kadar. Şimdi şöyle çıkaralım. Tufan gördün mü pembe balonu? Sakın elleme, tamam mı? Daha bağlamadım. Oynamak ister misin? Hayır dedi. Aa, resmen hayır dedi. Evet bununla oynayamayız çünkü üstümüz ıslanır değil mi? Evet aferin sana. Hadi takın bakalım. Eylül turuncuyu taktın mı anneciğim? Şişir bakalım turuncuyu. Açıyoruz şimdi. Ay bu çok kolay şişiriyor. Tufan ellememek için kendini zor tutuyor. Hayır elleyemezsin, tamam mı? Yoksa patlar. Hadi bakalım şişirin şimdi. <gasps> Aa, suyumuz bitmiş. Birazcık su doldurmamız gerekiyor. Damacanayı yeniden doldurduk. Şimdi bir sürü suyumuz var. Devam edebiliriz. Hadi Poyraz doldur bakalım. Ne oldu? Sen su balonlarıyla mı Oynuyorsun. Hepsi çok tatlı değil mi? Şunlara baksana, minnoş minnoş. <gasps> Şişirdiniz mi? Evet, su maymuncuğu da koymuştuk bunların içine. Hadi Eylül şimdi sen şişir bakalım. Yeşil rengi seçmiş. Bir sürü mavi. Ne oldu? Çok mu beğendin? Anne deyip duruyor bana şaşkın. Çok mu beğendin? Evet, çok güzelmiş mavi balon. Ben de çok sevdim bütün bu su balonlarını. Bu da çok kolaylık sağladı, fark ettin mi? Dur önce bunu bağlayayım, sonra bunu bağlayalım. Bu sosis balon gibi şişti. Çok komik. Ay şuna baksana, bağlayabilecek misin? Kapat ne yapıyorsun? Kapat kapat, kendi kendine açılıyor. <laughs> Her taraf su oldu. İnanmıyorum Eylül sana anneciğim, ne yapıyorsun? Niye kapatmıyorsun? Şaşkın ya. Bu nasıl bir böyle su balonu? İlk defa böyle bir şekil aldı. <gasps> Her taraf su oldu Eylül. Şuradaki havluyla sil bakalım. Al o balonları. Havlu da getirdik. Her taraf sırılsıklam oldu çünkü. Çocuklar artık şişirmeyelim. Zaten baksana ikinci damacanayı doldurduk. Tekrardan bitirdik suyu. Bak doldurmuyor. Yarısı havayla doldu. Tamam artık şişirmeyelim. Baksana havuzda bir sürü su balonu oldu. Hadi gelin patlatalım artık. Poyraz gel al bakalım kürdanını. Bir tanesi seni. Tufan bu da senin, al bakalım, batıracaksın şimdi, patlatacaksın. Poyraz patlatma. Poyraz patlatma anneciğim, bekle, Eylül de gelecek. Eylül bağlayamadın mı? Tamam şimdi bunu böyle atalım, dur. Aa, her taraf su oldu. <laughs> Tamam hadi patlatıyoruz. Poyraz bekle anneciğim, ne yapıyorsun? Dur. Dur dur Poyraz, Tufan da yapacak. Poyraz dur diyorum anneciğim, ne yapıyorsun? Tufan da yapacak, bekleyin şaşkınlar. Tek tek patlatın. Hadi Tufan yap bakalım. Ay Tufan çok tatlı patlatıyor. Çok sevdi. Hadi yapsana Tufan. Yoksa abiyle abla sana bırakmayacak. Hadi patlat. Ay patlattı. Aferin sana. Hadi bir daha patlat bakalım. Gel buraya. Heh, evet onu da patlat. Şuradakini de patlat. Aferin sana Tufan, su balonlarını patlatıyor. Buradakini de patlatacak. Pıt diye patladı, gördün mü? Çok tatlı. Çok sevdi su balonu patlatmasını. Eylül hayır hayır. Tufan'ın önündekileri patlatma şaşkın. Pıt diye patlattı Tufan. Şimdi havuzun içine düşeceksin Tufan. Yavaş ol anneciğim. Evet patlat bakalım. Havuzun içi suyla ve balonlarla doldu. <gasps> O kadar şişirdik, emek verdik. Hepsini bir anda patlattık. Gördünüz mü? Küçük küçük balıklara dönüştüler. Şunlara bak. Çok güzel oldu. Renkli bir havuza dönüştü. Keşke içinde renkli sular olsaydı. <gasps> Bir dahaki sefere öyle deneyelim. Hadi Tufan bunları da patlat. Eylül sen oradakileri patlat. Evet Tufan da bunları patlatıyor. Pıt. Dur şöyle önüne getirelim. Al bakalım. Çok tatlı, çok rahatlatıcı bir ses çıkıyor. Başka kalmadı mı? Bir tek bu var. Hadi siz, evet onlar da patlatıyor. Tufan da patlattı. Sonuncuyu kim patlatacak? Ay Eylül mü patlattı, Poyraz mı? Küçük küçük yüzen balıklara dönüştü. Şuna bak. Tufan delirdi baksana. Suyla nasıl oynuyor? Ay delirdiniz mi siz, nasıl oynuyorsunuz böyle suyla? Hayır hayır durun böyle bak, Tufan'ın kolları sırılsıklam oldu. Hii, kolun sırılsıklam oldu.
Hayır, birbirinizi ıslatmayın şaşkınlar. Evin içi burası. Hayır olmaz. Evin içinde olmaz. Hayır hayır, birbirinizi sakın ıslatmayın, tamam mı? Hayır, Tufan'ı da ıslatıyorsunuz. Bak çocuğun saçları sırılsıklam olmuş. Eylül üstün sırılsıklam anneciğim, yapmayın. Şimdi bu suyu ne yapacağız biliyor musunuz? Damacanaya geri boşaltacağız. Su pompasını alacağız. Buraya koyacağız. Sonra damacanayı yanına koyacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hadi deneyelim. Şimdi bu pompayı çıkarıyoruz. Havuzun içine koyacağız. Sonra da damacananın içine boşaltacaksın Eylül. Bu suyu israf etmeyeceğiz, tamam mı? Su çünkü çok değerli. Balkonu yıkarız bu suyla. Balonlu bir su olduğu için içilmez. Ama balkonu yıkayabiliriz. Evet, şimdi çok güzel bir şekilde damacananın içine dolduruyoruz suyu tekrardan. Harika oldu. Çok güzel bir deney yaptık. Bravo size. Ellerini de yıkamış oldun. Aferin sana. Tufan sen de sevdin mi anneciğim? Evet, çok sevdi. Ay ne yapıyorsun şaşkın, üstümüze su geliyor. Ne yapıyorsun? Evet, oraya doğru tutacaksın. Tufan hadi oyna bakalım Eylül tamamen doldurmadan. Gel oyna. Su pompasını bozduk. Birazdan tamir edeceğiz tekrardan. Bu suları boşaltmamız gerekiyor Eylül anneciğim ya. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Su pompasının içine balon kaçtığı için şu anda doldurmuyor bunun içine. Tufan çok sevdi, olsun. Aferin sana Tufan, çok tatlı patlattın. İlk defa su balonu patlattı Tufan. Gördün mü Eylül? Çok güzel oldu. Daha bir sürü su balonumuz var burada. Sonra tekrardan deney yaparız. Evet, orada da var. Çok güzel, çok eğlenceliydi. Tufan çok beğendi. Şimdi tekrar oyun oynuyor ama bunu tamir etmemiz lazım. Yoksa <gasps> bunu nasıl çıkaracağız salondan?
Ya da balkona götürelim.
Evet, direkt bunu taşıyalım, böyle sürükleyerek balkona götürelim, tamam mı?
Aa, ama balon var.
Balon var içinde, olsun, bir şey olmaz. Balonları toplar çöpe atarız. Havuzu da sürükleyerek götürürüz balkona. Sonra orayı ıslatırız, yıkarız, tamam mı?
Aa,
Aferin sana. Tufan bay bay. Bay bay aşkım. Hadi bay bay yap, bize öpücük at bir kere hadi.
utandı.
Utandı şaşkın, bakmıyor bile suratıma. Bay bay Eylül.
Bye bye.
Bay bay Poyraz.
Bye bye. Bye bye.